<laughs> Bak bak biz. Bak biz arkadaşlar, bu biziz Erti'yle.
Abi biz harbiden.
Hadi gel giriyoruz artık. Hadi hazır mısın? Aynı anda. bir, iki, üç tıkla. Aa.
Lan neredesin?
Erti dur, sakin ol. Bak burası alışveriş merkezi.
Heh.
Gece gizli gizli bak şey videosu çekiyoruz.
İlk, ilk kah.
Gece gizlice alışveriş merkezinde kaldık.
<laughs>
İşte bu. Hadi gel.
Efendim.
Önden sen gitsene. Hiçbir şey olmayacak zaten.
Tabii.
Git sen önden git.
Ya ne olabilir ki en fazla bana?
Gel gel, bir şey olmaz gel. Vay be oğlum, bu dükkanlara girmek lazım ha. Neler var burada? Aa Ikea var, hadi Ikea'ya gidelim. Gel Ikea'ya gidelim gel. Aç şu kapıyı. Açmıyorlar.
Olmasa açacaklar.
Gel şurada kontrol odası var. Oradan düğmeye basarız açılır.
Hı.
Nasıl fikir?
Tamam. Sen bunu nereden biliyorsun lan?
Sorgulama. Benimle misin? Yürü gidelim. <laughs> Yürü.
Hadi abi. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Tamam. Orada ne var acaba?
Benimle gel, benimle gel. Bak bana güvenmiyorsan şuna bak. Hala mı güvenmiyorsun? Daha ne yapmam lazım senin için? Bak.
Tamam kanka. <chuckles> Abi Fortnite dans yapmayan birine güvenemem zaten. Yürü.
Hadi gel. <laughs> Oğlum dikkat et bak yerde bir şey var. Bu ne bilmiyorum bak. Alsana bunu yerden. Ne süt mü? No, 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 no. Aa aynı bardaktan içtik. Biz şu an dolaylı olarak öpüştük mü?
Ama dolayısıyla olan da öpüşebiliriz.
Hayır. <laughs> Oğlum sistemler offline olmuş. Şimdi bunu hackerlık yetenekleriyle açman gerekiyor kanka.
Hayda.
Sen yaparsın. <laughs>
Shift delete alt.
Ne yapıyorsun, bilgisayarı kapatacaksın. Na, aa geldi lan elektrik.
Geldi mi?
Vallahi ne yaptıysan. Neyse hadi gel. Oğlum harbiden dediğim olmuş bu arada, ben sallamıştım, açılmış. Oha bu nasıl uçuyor burada?
Onu az önce suratıma atmıştın abi.
Oo. Waifu Store. Waifu Store'a gidelim gel.
Ben anneme kızlarına görmeye geldim.
Ne var burada? Erti buraya gel. Burada bilgisayar var gel. Ya giremiyoruz, bu tarafa gidemiyoruz. Gel elini şöyle yap basıp çıkayım. Elini şöyle yap basayım çıkayım. Getir elini basıyorum.
Heh.
Basıyorum.
Hadi. Hadi. Lan.
Allah belanı versin. Niye bakmadın bana?
Baktım oğlum baktım.
Ama benim hayat
Ayağım yok. Ayağım kırıldı.
<laughs> Dur.
Ayağım kırıldı. Çabuk ayağımı yala.
Dur. Bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Abart.
Ayağım yok. Ayağım.
Dur bir dakika. Heh, tamamdır.
Tamam. Ah belim kırıldı. Belim kırıldı. Tamam geldim. Tamam buradan değilmiş. Gidelim buradan.
Tamam abi. Anime kızları burada değil zaten.
Hadi gidelim.
Ha.